Evet, ben Milli Görüş Partisi Genel Başkanı Sayın Orhan Ulaşan. Tüm İzmir ve Buca esnafına ve tüm Türkiye'ye Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlar. Cenab-ı Allah'tan hayırlı olması dileğiyle. Herkese şimdiden hayırlı Ramazanlar dilerim. Bu koronalı günlerde tabi Allah ibadetimizi kabul eylerse inşallah Rabbimiz tuttuğumuz oruçları da kabul eylesin diyerek orucumuzu nihayet tutabildik. Ülkemizde birçok ölü ve hastanede yatan onca e, hastalarımıza rağmen Cenab-ı Allah bize bu senede Ramazan'da oruç tutmayı nasip eyledi. Bizler Allah'ın izniyle orucumuzu tuttuk, teravihlerimizi kıldık, cumalarımızı mümkün olduğunca evde kıldık. İzmir'de birçok camide yapılan provokasyonlarda, birçok camide yapılan e, haince müzik yayının dolayısıyla Allah bu yapılanların, yani bu sorumsuzluğu yapanların cezasını inşallah verecektir. Ülkemizin geleceği ve refahı için ve sizlerin geleceği için, gençlerimizin en büyük geleceği için Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim ki Allah herkesin tuttuğu oruçlarını kabul eylesin. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Milli Görüş Partisi olarak hepinizden Ramazan bayramınızı mübarek eder. Cenab-ı Allah'tan inşallah hayırlara vesile olmasını dilerim. Evet arkadaşlar, Ramazan'ın son gününde yaptığımız dualar, tuttuğumuz oruçlar Allah katında kabul eylesin diyoruz. Ve sizlerden temennim, lütfen on dört kuralına uyalım. Hepinizi koronavirüsten uzaklaşmaya davet ediyorum. Ve evinizden çıkmamayı davet ediyorum. İzolasyona dikkat edin. Önemli olan ülkemizin geleceği değil, ülkemizin refahı, ülkemizin temiz yönetilmesi ve ülkemizde olan bir sürü kötülüklerden dolayı her şeyden önemlisi Türkiye'mizi Allah her türlü kötülüklerden korusun. Evet, biliyorsunuz birçok vatandaşımızı kaybettik. Allah, Cenab-ı Allah rahmet eylesin diyorum.
Bu ülkede en temiz ölümse imanlı ölümdür. Allah herkesin iman ve Kur'an içinde bu dünyadan göçüp gitmeyi nasip eylesin. Biliyorsunuz ülke bu zor süreçten geçtiği sürece bizler birbirimize destek olmalıyız. Kardeş kardeşe düşman değil. Kardeş kardeşe birlik, kardeş kardeşe dirlik olmalıdır. Biz birlik ve dirlik için savaşmalıyız arkadaşlar. Ve bu korona illetini dirlik ve birlik içerisinde yok etmeliyiz. Biliyorsunuz ülkenin geleceği hepimizden önemlidir. Ülkenin refahı hepimizden önemlidir. Ama biliyorsunuz ülkemizi bölmeye çalışan vatan hainlerine inşallah göz açtırmayacağız. Göz açtıranların hesapları sorulacaktır. Buna da hiç kimsenin şüphesi olmasın. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Ellerinizden öperim. Hayırlı bayramlar dilerim. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden. Her şey gönlünüzce olması ümidiyle. Allah'a emanet olun. Saygılarımla.